Telefonun diğer ucundaki adam. Hikayeye geçmeden önce abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Mehmet, Berlin'de yaşayan genç bir göçmendi. Hayat kolay değildi. Sabahları dil kursu, öğleden sonra temizlik işleri, akşamları ise yalnızlık. Almanca hala zor geliyordu. Bir gün, yanlışlıkla bir numarayı aradı. Kadın sesi, nazikçe cevap verdi.
Hallo, wer ist da? Mehmet özür dileyip kapatmak istedi. Ama kadın durdurdu. Bir saniye, sen Türk müsün? Bu şekilde tanıştılar. Kadının adı Elif'ti. Yıllar önce Almanya'ya gelmiş, bir bakım evinde çalışıyordu. O günden sonra her akşam kısa bir konuşma yaptılar. Mehmet hem Almanca pratiği yapıyor hem de içini döküyordu. Bir gün, Mehmet telefona cevap vermedi. Ertesi günde ve bir sonraki günde, Elif endişelendi. Sadece bir telefon numarası vardı elinde. Adres yok, soyad yok. Sonunda cesaretini toplayıp polise gitti. Bu numara sürekli konuştuğum biri ama şimdi ulaşamıyorum, dedi. Polis araştırdı. Mehmet, geçirdiği bir kaza sonucu hastanedeydi. Kimliği yanında değildi. Kimse tanımıyordu. Elif hemen hastaneye gitti. Gözleri doldu. Mehmet'in elini tuttu ve sadece şunu söyledi. Telefonun diğer ucundaki kadın geldiyse, artık yalnız değilsin. Mehmet'in gözlerinden bir damla yaş aktı. Belki de bazen bir yabancı, en yakının olabiliyordu.